Herkese yeni bir günden, yeni bir <laughs> videodan selamlar. Günaydınlar. Şu an mahalle o kadar sessiz ki sadece benim sesim duyuluyor ve bu durum beni birazcık geriyor. Kenardan kenardan, köşeden köşeden yürüyorum. Şimdi kalktım, uyandım erkenden, duşumu aldım. Cilt bakımımı yaptım. Biraz yüzüme gözüme çeki düzen verdim. Çünkü bugün online eğitimde <laughs> bir günümü paylaşacağım sizinle ve e, bir sürü dersim var girmem gereken. O yüzden hani birazcık yüzüm gözüm düzel-, düzgün olsun istedim. Şimdi markete gidiyorum. Evin birkaç eksiği vardı. Onları alacağım sabahtan. Sonrasında almaya vaktim olmayacak. Hem de kahvaltılık bazı malzemeler alacağım zaten. Hem de fırına gidiyoruz. Ekmek alacağım. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra on birde dersim var. Bir yandan çay suyunu falan <laughs> koydum. Ecem'e dedim ki kahvaltı hazırlamaya başla. Markete gidip geleceğim. Sonra hemen kahvaltımı yapıp, e, derse oturmam lazım. Çünkü saat on. Bir saat içinde git gel falan derken zor olacak zaten baya. Neyse şimdi eksiklerimizi alalım. Ondan sonra güzel yoğun bir gün bizi bekliyor. Çok komik bir şey oldu. Markette kavga çıktı. <laughs> İki tane teyze birbirine bağırmaya başladı. Niye çıktı? Neden çıktı kavga bilmiyorum. Ama böyle kadın en son ben çıkarken ben çok iyi bir eğitim aldım. Şöyle oldu böyle oldu falan filan diyordu. Öbür kadına <laughs> bağırmaya başladı. Hmm, sinirlerim bozuk lütfen falan filan dedi. Yani ne, neden olduğunu asla anlamadım. Bir anda bağırış çağırış. Ben o sırada kasadaydım. Allah'ım ben de ne kadar meraklıyım. Böyle bakıyorum ne için kavga ediyorlar falan diye böyle biraz dinlemeye <laughs> çalıştım ama asla anlamadım yani. <laughs> Üzücü oldu. Neyse alacaklarımı aldım. Şimdi eve geçiyorum. Derse biraz geç kalacağım galiba. Yani geç gireceğim. O yüzden bir öğrencime yazmam <laughs> lazım. Bir on dakika on beş dakika geç başlayalım diye. Ya ama şöyle bir sıkıntı var. Derslerim üst üste oluyor. Mesela bir tanesini erteleyince bu da diğerlerine yansıyor doğal olarak. on dakika bile ertelesem öbürüne on dakika, öbürüne on dakika, hepsine haber vermem gerekiyor. Böyle bir sıkıntı var.
Neyse, yapacak bir şey yok. Olsun. Patatesli omlet yapıyoruz. Ecem bir yandan hellim pişirecek. Sarımsaklı ekmek yaparız diye düşünmüş ama <laughs> ikimizin de dersi birazdan olduğu için bu pek mümkün olmayacak sanırım. Online eğitimin böyle bir sıkıntısı var. Mesela şu an aksadı derslerim. Hatta olduğundan bayağı aksadı. Normalde aksamayacak gibi gelmişti ama e, sinir oldum bir şeye. Ondan sonra böyle uzadı uzadı uzadı. Yani birazcık geciktim şu an derse. Normalde on birde başlayacaktık. on bir buçuğa aldım dersi. Bir sonraki dersi de yarım saat geciktirdiğimi söylemem lazım. Onu hala söyleyemedim. Öğrenci geldi, şu an beni bekliyor. Şu gözlüksüz derse giremiyorum asla. Bir de e, ders yaptığım tabletimi göstereyim. Bu tableti kullanıyorum. Dersten sonra yine bir bahsederim. Şimdi bir derse gireyim. Ondan sonra konuşalım. Çünkü gerçekten geç kaldım derse. Kıza ayıp oluyor şu anda. Sakin kalmaya çalışacağım. <laughs> Sinirlerime asla hakim olamıyorum ya. Merhaba Gökmen. Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Kusura bakma ya, böyle birkaç tane aksilik üst üste denk geldi ama. O yüzden mesela burada e, ipucu verdiği bir cümle mutlaka oluyor. Onu iyi anlamak lazım. Onu anlamazsak bak soru kaldı. on dakika aram vardı. Hemen gittim kendime bir su aldım. Hatta öğrencim girmiş bile olabilir. Dur bakayım. Aa, girmemiş. Tamam. Çünkü ben gittim su aldım bilmem ne kalktım ettim derken on dakika bitti bile. Bir de böyle tam e, şey oluyor. Yani tam zamanda bitmiyor dersler. Aslında dersler ellişer dakika. Aralarda onar dakikalık vak- vaktim oluyor. Ama genelde bir ıvır zıvır oluyor. Bir şey oluyor ve yetiştiremiyorum bir şekilde. Şu tableti gösterecektim size. Bu Huion dört yüz yirmi diye geçen bir grafik tablet. Markalarını çok bilmiyorum. Yani hani şu daha iyidir, bu daha iyidir diyebilecek, diyebilecek kadar bir bilgim yok. Ama ben kendiminkinden çok memnunum. Zamanında yüz yirmi liraya falan almıştım. Şu an daha pahalı tabii ki fiyatı ama tam hatırlamıyorum. Ee, isterseniz aşağıya da linkini bırakayım. Çünkü ben ne zaman dersle ilgili bir şey paylaşsam Instagram'dan falan mutlaka soruluyor bu tablet. Benim işimi bayağı görüyor. Ee, ekranda hani yazdığınızı görüyorsunuz. Buraya tabii ki bakarak yazamıyorsunuz ama zamanla alışıyorsun bence. Başta ben de çok zorlanmıştım. Mesela bir arkadaşım e, online eğitim vermiyordu. Ben ne zamandır diyordum artık online eğitime alış, online, online derslere alış. Çünkü öğrenci alıştığı sürece bence online eğitim çok verimli geçen bir şey. Sonuçta ders çalışırken bir anda dersi bir kenara bırakıp on dakika içinde hazırlanıp derse bir giriyorsun. Anlamadığın bir soruyu anında sorma şansın da var aslında.
O yüzden bence avantajlı bir durum. Tabii ki çocukların da şeyine bakmak lazım. Yani ne kadar verim aldığına bakmak lazım. Mesela ben üniversitedeki son neredeyse iki senemi, yani bir buçuk senemi diyelim, online eğitimle geçirdim ve e, hiç verim almıyordum derslerden. Bence bu biraz da benimle alakalı bir şey. Derslere hiç hazır girmiyordum. Pek dinlemiyordum dersleri doğal olarak. O yüzden biraz da kişinin kendiyle alakalı bir durum bu bence. Online eğitime hazır ve buna alışkın bir öğrenciyle ders yapmak bence çok keyifli oluyor. Mesela bir önceki dersim sekizinci sınıf bir öğrencim. Çok güzel geçiyor. Yani ben çok keyif alıyorum o derslerden. Konularını da çok seviyorum. Öyle yani.
Tam dörtte iki.
bir tam dörtte iki. Güzel. Şimdi yerlerine yazıyorum. Zaten hepsinin paydası dört. O zaman ne yapabilirim? Hiç bunları bileşiğe çevirmeden tamlar arasında kendi işlemini, yanındaki basit kesirler arasında kendi işlemini yapabilirim, değil mi? Yap da söyle bakalım. Bekliyorum ben seni. Bugün doğru düzgün bir oturup konuşamadık. Hep bölük pörçük. Yani benim için bölük pörçük. O yüzden bir kamerayı açayım dedim. Bugün yapacaklarımızdan bahsedeceğim. Şimdi sabah benim iki saat dersim vardı. on bir ve on ikide. Ama bir aksilik olduğu için on bir buçuğa aldım. iki saat onu hallettik. Şu anda saat on iki buçuk. Ay ne on iki buçuğu? bir buçuk. Ee, şimdi ben hızlıca hazırlanacağım ve reels çekeceğim. Önümüzdeki hafta reels çekemeyeceğim. Ve biraz stok yapmak istiyorum. Bir tane hazır var ama onu bugün paylaşacağım. Böyle bir dört tane falan çekersem çok güzel olur. Hatta beş tane <laughs> bile olsa iyi olur. Çünkü dediğim gibi haftaya çekemeyeceğim için bu hafta en azından onlardan bir tanesini, geri kalanını da haftaya şeklinde ayarlayıp paylaşacağım. Ee, elimde zaten yani şu an aklımda olan birkaç tane kombin var. Hem size bu Reels kısımlarını nasıl çekiyorum bunu gösteririm. Ee, hem de yani nasıl günlük vlogdayız yani ve bunu yapmam lazım. O yüzden öyle bir bahsedeyim dedim. Akşama da saat altıda, yedide ve sekizde yine üç saat dersim var. Bu aralığı bilerek boşluk bıraktım şu anda. Ee, çünkü Reels çekmek istediğim için gündüz gün ışığında Reels çekmem lazım ama gün ışığı yok. Yani <laughs> gün ışığı var da güneş yok. Bugün hava çok kapalı. Aslında dün hava güzeldi. Keşke dün çekseymişim. Dün de vaktim vardı ama nasıl yarın çekeceğim diye bugüne bıraktım. Biraz kendim kaşındım. Yapacak bir şey yok. Ee, perdeyi açacağım. En azından böyle biraz ışıklı bir ortamda yani hani biraz parlıyor. Neyse bakacağız duruma göre. Şimdi ben hazırlanacağım. Bunun şarjı bitmek üzere. O yüzden bunu şarja takayım. O sırada da hazırlanayım. Saçıma başıma çeki düzen vereyim. Birazcık makyajımı arttıracağım. Çok bir şey sürmedim gerçi. Kapatıcı falan sürmüştüm ama. Aa, bakın mesela şu an burada ışık çok güzel. Acaba bu sefer şeyi mi değiştirsem? Bakışını mı değiştirsem bu seferki Reels e, kadrajını? Bilemedim. Bunu bir düşüneceğim duruma göre.
Neyse, sizi kapatıyorum. Şarja bırakıyorum. Hazırlanıp geliyorum. Kamera şarj olurken ilk Reels'ı çektim bile. Ee, böyle bir kombin oldu ama saçım topuz, böyle değil. Buradan böyle e, tam yapışmadan rahat, tam şu arkadan ortadan bir topuz yaptım. Böyle rahat serbest bir topuz. Böyle bir kombin oldu. Zaten görürsünüz e, bunu paylaşana kadar. Çünkü e, bunu da paylaşmamıza daha bir haftadan fazla var. O yüzden bunu herhalde paylaşmışımdır diye düşünüyorum. Şimdi önce ne yapıyorum? Onu göstereceğim size. Burada benim bir tane ring light'ım var. Buradan e, şeyi ayarlıyorum. Bu kameranın duruşunu ayarlıyorum. Standart bir duruşu var zaten. Tam bu kenarlarına göre ayarlıyorum. Ve ondan sonra pozisyon alıyorum buradan. Şu an tabii göremiyorsunuz ama şöyle yakınlaştırırsam belki. Hı. Tam bu kadraja sığacak şekilde ayarlıyorum kamerayı. Ondan sonra bunun yerini hiç değiştirmeden üstümü değiştiriyorum ya da üstüme ne giyeceksem onu giyiyorum. Ya da poz veriyorum. Bunu bu, bu sıralarda o çekiyor. Aralarda durdurup tabii işte dediğim gibi üstümü değiştiriyorum, bir şey yapıyorum. Ondan sonra en son birleştirme kısmına geçiyorum. Ben genelde Reels'larımı biraz önceden çekiyorum. Yani son ana bırakmıyorum. Mesela bugün Reels paylaşacağım, bugün çekeyim, onu paylaşayım gibi olmuyor. Önceden çekmiş oluyorum. Onu editliyorum. Ondan sonra onu paylaşıyorum. Gerçi gene onun editi falan da yine sona kalıyor bir şekilde ama yani sonuç olarak o gün kombinlediğim bir şeyi paylaşmıyorum. Çünkü o bana çok riskli geliyor. Korkuyorum yani hani beğenmezsem bir şey olursa falan filan diye. O yüzden önceden hazırlıyorum dediğim gibi o kombini. Sonra beğenirsem paylaşıyorum. O yüzden mesela bugün bu çektiklerimi daha sonra paylaşacağım. Gerçi bahsetmiştim zaten. Ee, editlemesi o yüzden sona kalıyor ve Instagram üzerinden editliyorum. Ben hatta bugün de bir tane Reels editleyeceğim ve onu paylaşacağım. Onu da gösteririm nasıl editlediğimi. Şimdi diğer kombine geçeceğiz. Burada diğer kombinim hazır. Şunlar. Ee, hırka, bir beyaz tişört ve böyle bej bir mom jean. Bunun üstüne ne ceket alabilirim ona bakacağım ya da çantaya bakacağım. Ee, emin değilim daha doğrusu ceket alsam mı üstüme almasam mı ama bakalım şimdi bir deneyeceğiz. Ona göre buna geçiyoruz şimdi. Böyle oluyor işte böyle. <laughs> Etti iki. Bu kaçıncı kombin oldu sayamadım ama bitti. Yani şuraya koyup mu konuşsam neyse böyle bir konuşalım. Ee, hemen burada hallettim bütün işlerimi. Ve odam çok dağınık değil. Bakın sadece bu şu an kullandığım bir iki bir şey var burada. Yerde biraz ayakkabılar var. Onları kaldıracağım. Dağınıklık yok. Gayet güzel. Ee, ne çektim? Kaç tane kombin çektim bilmiyorum. Şimdi o pembeliği çektim. Başta başka bir kombin çektim. Ee, sonra ne çektim? Acaba pembe olanı ilk mi çektim?
Vallahi kafam karıştı. O kadar çok böyle kameranın karşısında poz vererek durdum ki yani onu yapacağım bunu yapacağım diye kafamın içinden bunu geçirmekten konuşmayı unuttum yani şu an. Neyse şimdi bir yemek yapacağız. Burayı bir toplayayım hızlıca. Ondan sonra altıda dersim var. Veli'ye yazacağım hatırlatma amaçlı. Ee, hatırlıyorlar mı değiller mi dersleri bir kontrol edeceğim sistemde açtım mı diye. Öyle onlara bir bakacağız. Ecem'in bitmeyen bir şey proje dersi var. Sabahtan beri aynı derste. <laughs> Asla bitmiyor ders. Ben de ıspanağı tek başıma yapmak istemedim çünkü çok fazlalar ve yıkamak ölüm. Dedim ki sen yıka, ben pişireyim. Bir soğan doğrayacağız. Sonra onu soteleyeceğiz. Sonra ıspanaklar girecek. Tekrar sotelenecek. Birazcık salça, biraz daha karıştır, su ekle. Sonra pişince, ha pişmeye yakın su ekleyince pirinç koyacağız çok azıcık. Bu kadar. Değil mi? Yemek ocakta pişerken sizinle bugün gelen kargomu bir açalım. Geçtiğimiz Kasım indirimlerinde, gerçi hala Kasım ayındayız ama yani Trendyol'un yaptığı ilk indirimlerde Görkito'dan güneş kremi aldım. Ben daha önce bunun e, bir önceki versiyonunu da kullandım. Yani formülü bunun biraz değiştirildi, geliştirildi diye biliyorum. Sanki öyle bir şeyler görmüştüm. Ama açamıyorum. Bir dakika. Odaklansana. Yani kışa girerken almam herkes için <laughs> mantıklı gelmeyebilir ama aa, güvenlik şeyi varmış. Güvenlik bandı varmış. Yani şöyle, son zamanlarda mesela yavaş yavaş kışa girmemize rağmen hava çok güneşli oluyor ve güneşli havalarda, hatta güneşli olmayan havalarda da aslında güneş kremi kullanmak gerekiyor. O yüzden benim güneş kremim de bitmişti ve bütün cilt tipleri için uygun olduğu yazıyor. Yine bir kullandığımda fikirlerimi paylaşırım ama bundan öncekinde ben zaten çok seviyordum yani. Ve uzun süre de gitmişti. Ayrıca çok güzel kokuyordu. E, cilt lekelenmesine karşı da önleyici bir şey vardı. Madde vardı içinde galiba. Reels editleyeceğiz. Telefonum nerede? Aslında bugün vestiyer geldi. Vestiyeri kurmak istiyordum ama başka bir zamana kaldı. Şu an hiç vaktim yok. Saat altıdaki dersimi dokuza aldık. E, yedide dersim. Bir buçuk saat falan var. Bu arada işte yemek yiyeceğim. Bu Reels'ımı editleyip yüklerim. Ondan sonra aslında bir odamı temizlemek istiyordum. Vakit bulabilirsem <laughs> odamı temizleyebilirim. Hadi o zaman şimdi Reels editleyelim. Ben Reels'ları genelde Instagram'ın kendi şeyinden, hesabından editliyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Yani bunun doğru yanlış kısmı da yok. Yani herkese neresi rahat geliyorsa oradan yapmalı. Bana burası rahat geliyor. Alıştım. Başka yere video yükleyip onunla uğraşmak istemiyorum.
Zaten videolar şu şekilde, bakın göstereceğim. Zaten ben parça parça çekiyorum. Yani kamerayı açıp hiç kapatmadan e, devam edersem ondan sonra bunları bulmak da zor oluyor. Yani editlerken de sıkıntı oluyor. O yüzden mesela önce pantolonumu giydiğim kısmı işte ne bileyim şey yapıyorum. E, burada düğmesini bağlıyorum, işte takıyorum ya da fermuarını çekiyorum bir iki poz. Sonra işte kazağı giyerken ondan sonra üst üste üst üste bunları halledip ondan sonra müziği ekliyorum. Müziğe göre yapınca bilmiyorum yani bazen müziği değiştirmek istediğim için şey olmuyor. Yani istediğim gibi olmuyor. Müzik, yani kararım çok çabuk <laughs> değişiyor. O yüzden videoyu editleyip ondan sonra ona uygun müzik bulmaya çalışıyorum. Emin değilim. Belki de öbür türlüsü daha uygundur. Yani daha kolaydır ama ben bu şekilde alıştığım için böyle yapıyorum. Aman da aman haman haman <laughs> konuşamadım. Hamarat kızımız diyecektim. Asla konuşamadım. Güzel olmuş mu? Eline sağlık. Sen yaptın sayılır.
Senin de.
İkimizin de sağlık o zaman. Bir şey diyeceğim. İki tabak mı çıktı sadece o kadar ıspanak?
Yo, var oradan biraz.
Ha tamam. Yani o kadar çok ıspanak yıkadık ki bir daha ıspanak almamaya karar verdim yani. O kadar bıktım yani ıspanak yıkamaktan. Tadım zamanı. Tuzu nasıl? Worth it.
Arkadan ekmek bekliyorum.
Ekmek mi?
Hmm.
Yiyip yiyebileceğimiz en iyi yemek. Çok severim. Yoğurtlu ıspanak.
Bir K F C değil.
Deseydin ki hepsi söyleyelim diye.
Dün söylemiştim. Bugün canım çekmedi.
Tamam.
Neyse yarın yiyeceğim ben zaten.
Yemekle uğraşmazdık aslında, iyi olabilirdi ama olsun. Sağlık kasıyoruz. Şimdi ne yapmam lazım peki?
otuz dörde on beşe eklememiz lazım.
Evet, çünkü ne demiş? Yarısından on beş fazla. O zaman bunu ekliyorum. Buradan da kırk dokuz mu etti? Akşamki son üç dersimi yapıyorum. İki tanesini bitirdik. Sonuncusundayız. Gözlerim yanıyor. O kadar çok derse girdim ki gerçekten kaldırmıyor artık gözlerim. Yani mavi ışık korumalı gözlük taksam da bir de kameranın karşısında çok fazla vakit geçirdim ya. Ona poz ver, bunu şey yap, bilmem ne derken böyle şeyler olabiliyor. Yatağa resmen attım kendimi. Şimdi Disney Plus'tan dizi izleyeceğim.
Yazın She-Hulk'ı izliyordum ben ama bir anda bıraktım izlemeyi. Ha şeyde ne oldu? Haftalık yayınlanıyordu onun bölümleri. Sonra bu ev işleri falan çıktı işte bizim. Biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Ev değiştirdik. Yani artık duymayan kalmadı. Yani bilmiyorsanız ayıp ediyorsunuz. <laughs> Neyse şey. E, o yüzden o ara bu işler çıkınca bunu izlemeye ara verdim. Yani unutmuşum. Kaldı öyle. Sonra Disney Plus'ta bakınırken ne izlesem ne izlesem diye dedim. Ben She-Hulk'ı izlemeyi unuttum. Onun böyle izlemediğim üç dört bölümü var. Şimdi onları izleyeceğim. Ee, bana da iyi olacak. Çünkü Marvel dizilerini, filmleri izlemeyi çok seviyorum. Hatta şu anda şey geldi. Black Panther geldi ve ben daha gidemedim. Daha doğrusu o Wakanda diye geldi. Birinci filminin adı Black Panther'di. Ben Marvel dizilerini, filmlerini inanılmaz seviyorum. Öyle şimdi birazcık bunu izleyeceğim. Burada vakit geçireceğiz. Ondan sonra ım, bugünü böyle kapatırız diye düşünüyorum. Bir makyajımı temizleriz birlikte. Yüzümü yıkarız falan filan. Öyle videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz gibi <laughs> hissediyorum. Cilt bakım rutinimi tamamlamak için yüzüme gua sha ile masaj yapıyorum. Böyle mi okunuyor, böyle mi telaffuz ediliyor <laughs> bilmiyorum. Umarım yanlış söylememişimdir. Bendeki bu doğal taşlardan değil galiba. Uygun fiyata almıştım. Ama biraz yüzüme masaj yapsın diye. Bir de böyle yüzümdeki kan dolaşımını hızlandırsın diye aldım. Ee, neredeyse her gün kullanıyorum. Yani eğer böyle unutmazsam, çok yorgun değilsem. Biraz serumumu ya da güneş kremimi, ay ne güneş kremi, yüz kremimi uyguladıktan sonra masaj yaparak uyguluyorum bu şekilde. Var ya, bunu yaparken uykumu getiriyor. Zaten uykum var, iyice uykum geldi. Şöyle biraz şuralarımızı gerdirelim. Yavaştan yatmaya doğru geçiyorum. Aslında Flow, konuşamadım. Aslında Flow Studio'dan bir meditasyon yapmayı planlıyordum. Bu ara bir yeni ay şeysi, ritüeli, ee, ne bir şey ritüeli vardı. O kadar bakmaz oldum ki.
Ne vardı ne yoktu hatırlamıyorum ama Ecem bahsediyordu, kız kardeşim. O e, kendi satın almış zaten. She-Hulk'ı çoktan bitirdim. Hatta YouTube'dan yorum videolarını bile izledim. Birazcık geç bile kalmış olsam da. Hatta bir de spoiler yedim. Öyle. Şimdi o zaman yavaştan yatıyorum. O yüzden de kamerayı kapatacağım. Aslında buraya mumumu falan da yaktım. Bilmiyorum yani şu an meditasyon falan yapar mıyım? Ama böyle akşam olunca zaten mum yakmayı seviyorum. Hem odanın havasını değiştiriyor hem kokusunu değiştiriyor falan. Tam da şarjım bitiyor, o yüzden çok güzel zamanlama. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizinle online eğitimde geçen bir günümü paylaşmak istedim ama bu tabii öğretmen versiyonu. Öğrenciyken haliyle biraz daha farklı oluyordu. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağı yorumlara belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz tabii ki artık abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çok acele kapatıyorum böyle bir anda pat diye kapanmasın diye. Hoşçakalın.